Herkese merhabalar. Makromede en çok kullanılan iki düğüm tekniğinden bahsedeceğim size. Bu iki düğüm tekniğiyle envai çeşit makrome model yapabilirsiniz. Biri kare düğüm, diğeri sarma düğüm. Kare düğümü yapmaya başlayacağız önce. Kare düğüm için bize dört adet ip gerekiyor. Bunun için ihtiyacımız olan sayıda ipleri çift sayıda olacak. Çift sayıda iplerimizi hazırlayıp ne kadar ihtiyacımız varsa ihtiyacımız ölçüsünde ve sayısında ipleri böyle bir tane başlangıç ipine takıyorum. İğnelediğim başlangıç ipimi, ortaladığım diğer ipleri bu şekilde takıyorum. Şu an burada altı tane ip taktım. üç tane kare düğüm yapacağım. Kare düğüm için bize dört adet ip gerekiyor. İplerimizin iki tanesi ortada sabit. Sağdaki ipim D şekli, soldaki ipim üstlerinde. Çapraz soldaki ipimi hepsinin altından çapraz D'nin içinden çıkartıyorum ve çıkış yönüne göre sıkıyorum. Aynı işlemi soldan tekrarlıyorum. Soldaki ipim D şekli bu sefer. Sağdaki ipim üstlerinde. Duruş bu şekilde. Sonra sol sağdaki ipimi çapraz altından çevirip D'nin içinden çıkartıyorum ve çıkış yönüne göre sıkıyorum. Bununla düğümümü yapmış oldum. Kenara atıyorum. Diğer hemen yanındaki dört ipi alıyorum. Ortadaki iki tane sabit, sağdaki ipim D şekli, soldaki ipim üstlerinde, duruş bu. Soldaki ipimi altlarından çevirip D'nin içinden çıkartıyorum ve çıkış yönüne göre sıkıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Soldan D şekli, sağdaki ip üstte, çapraz altlarından çevirip içinden çıkartıyorum ipimi ve çıkış yönlerine göre sıkıyorum. Her düğümü bitirdikten sonra yandaki iplerime geçiyorum. Sırayla iplerimi dörder dörder alıp kare düğümümü yapıyorum. Bu birinci sıramda üç tane kare düğüm yaptım. Bir alt sıraya geçerken her zaman iki kare düğümün ortasında olması gerekiyor. Yapacağım kare düğüm. Dolayısıyla birinci kare düğümden iki ip, ikinci kare düğümden iki ip alarak ortadaki iki ipimi sabit ip olarak kullanıyorum. Sağdan D şekli, soldaki üstte çapraz çevirip D'nin içinden çıkartıyorum ve çıkış yönüne göre sıkıyorum.
Bunu bitirdikten sonra yanındaki dört ipe geçiyorum. Yine üstteki kontrollü gidelim. Üstteki iki kare düğümün ortasında olacak. İki ip birinden, iki ip birinden alacağız. Düğümümüzü yapıyorum. Burada yanlarda ikişer ip boşta kalıyor. Bir alt sıraya geçtiğimiz zaman, yani üçüncü sırada bu ipleri kullanarak tekrar kare düğüm yapıp birinci sıradaki gibi üç tane yapıp devam ediyoruz. Burada bu yandaki düğüm olan yer, iki ipin olduğu yer boş kalacak. Yani bu sıranın hizası, orayı yana doğru sıkıştırmayacağız. O sıra dümdüz olacak ve açık olacak yanlar. Yan boşluk, yukarıya doğru böyle sıkıştırmıyoruz. Sıramız düz olacak çünkü. Evet, bu şekilde devam edeceğiz. Üçüncü sıramızda yaptık. Makromede her zaman sıralar yan sayılır, çapraz sayılır. bir, iki, üçüncü sıramız oldu. Şimdi şöyle bir üçgen şekli verip sağına soluna sarma düğüm yapacağım. Dördüncü sırada iki tane kare düğüm yaptıktan sonra hep üstteki düğümlerin tam ortasında bir alt sırada dikkat ederseniz üçgen şekli vermek için, şöyle bir üçgen dilimi vermek için, yapmak için de hep kare düğümlerin ortasına denk gelecek şekilde düğümlerimi yapıp en son düğümler bitene kadar devam ediyorum. Yandaki ipleri açıkta bırakıyorum. Şimdi burada gördüğümüz gibi bir üçgen şekli oluşturmuş olduk. Sağdan ve soldan hemen ucuna şöyle birer çizgi yapacağım sarma düğümle. En soldaki ipimi alıyorum ve bu sabit ipim olacak. Şöyle sağa doğru çizgi oluşturacağım. Ben hangi ipimi, sabit ipimi hangi elimde tutarsam, hangi tarafa doğru yaparsam e, o e, elimde olmalı. Sabit ipim üstte olmalı. Bu şekilde sabit ipimi tutuyorum ve alttaki sırayla ipleri bu ipimin, sabit ipimin üstüne saracağım. İşaret tutuşum böyle. İşaret parmağımın etrafında sarıp aşağıya yuvarlak bir şekilde kaydırıyorum ipimi. Her ipi iki kez sarıyorum.
Sıra ikinci ipimde işaret parmağımın etrafında sarıp yuvarlak bir şekilde aşağıya indiriyorum. İşaret parmağımın etrafında sarıyorum. Yuvarlak bir şekilde aşağı indiriyorum. Sırayla her ipimi iki kez sarıyorum. Sabit ipimi hiç bırakmıyorum. Diğer ipleri alarak sabit ipimin üstüne sırayla sarıyorum. Bakın çizgimi oluşturdum. Şimdi diğer sağ taraftaki çizgimi oluşturacağım. En sağdaki ipimi sol elime alıyorum. Çünkü sol tarafa doğru devam edecek çizgim. Yine işaret parmağımın etrafında alıyorum, doluyorum. Aşağıya yuvarlak bir şekilde kaydırıyorum. Bakın ipi böyle tutmayacağız. Şöyle indirmeyeceğiz aşağıya. İpi sardıktan sonra yuvarlak bir şekilde aşağıya kaydıracağız. Şöyle biraz daha aşağıya indireyim. Daha yakından görün. Sabit ipimi tutuyorum elimde. İşaret parmağımın etrafında dolayarak yuvarlak bir şekilde aşağıya kaydırıyorum. Sabit ipimi doluyorum. Yuvarlak bir şekilde aşağıya kaydırıyorum. Çizgiyi ne tarafa yaparsak ip hep o elimizde olacak. Sabit ipi hiç bırakmıyoruz. Diğer ipleri sırayla alarak ikişer kez her ipi sarıyoruz. En son geldikten sonra burada birleştirmemiz gerekiyor burayı. Şu çizgimi devam ederken bu sabit ipimi hiç elimden bırakmıyorum ve diğer taraftaki sabit ipimi alarak bunun üzerine sarıyorum. Evet, sarma düğümümü de bu şekilde yapmış oldum. Eğer ikinci, ikinci sırayı yapmak istersem de yine en soldaki veya en sağdaki ip sabit ip olacak. Direkt sabit ipi alıp diğer ipleri şöyle birbirine şu şekilde bakıyor ipler, dikkat ederseniz. Ee, soldaki sabit ipimi bu sol tarafa doğru bakan iplerin hepsini sarıyorum.
Bunları bitirdikten sonra şimdi bu sağ tarafa bakan ipleri sağdaki sabit ipime sararak ikinci sıramı da yapmış oluyorum. Burada dikkat edeceğimiz noktada bu çizgilerin arasının açık olmaması. Bunu yapmak için de ipimizi her zaman ilk sarmayı yaptığımızda onu iyice yerine yerleştirip biraz da parmağımızla da itebiliriz. İkinci ipi sararak onu düğümü oraya kilitlemiş oluyoruz. İlk sarmayı yapınca yerine tam yerleştirdiğimizden emin oluyoruz. Şimdi bu sağ tarafa bakan iplerin hepsini sarıyoruz. Sabit ipimi de sardıktan sonra sarma düğümde ikinci sıramızı da oluşturmuş olduk. Şimdi düz bir çizgi kare düğümleri yaptık. Altına düz bir çizgi halinde sar, sarma düğüm yapmak istersek de başka bir sabit ipi alıyoruz. Direkt iplerimizin üstüne böyle iğneliyoruz. Ve sabit ipi yine üstte tutarak iplerimizi sırayla düz bir çizgi olacak şekilde sarma düğüm yapıyoruz. Yatay yaptığımız zaman böyle düz bir çizgi yapmak istersek farklı bir ip, sabit ip olarak kullanıyoruz farklı bir ipi ve diğer ipleri sırayla onun üzerine sarıyoruz. Yine aynı şekilde her ipi iki kez sabit ipimize sarıyoruz. Modellerde görmüşsünüzdür bunu çantalarda. Yatay bir çizgi oluşturuluyor. O zaman farklı bir ip kullanarak sabit ip yapıyoruz. Diğer bütün ipleri üzerine sarıyoruz. Her ip yine iki kez sarılıyor. Bunu düz bir çizgi halinde yapmak için de biraz göz ölçümüzü kullanmamız gerekiyor. Ya da altına bir çizgi çizebilirsiniz başlangıçta. Evet. Düz bir çizgi sarma düğümü yapmak istersek de bu şekilde sarma düğümlerimizi yapabiliriz.